Bunu okumak denirse.
Çınar, ne oldu, beğenmedin mi sınıfımızı?
Ya neyini beğeneyim öğretmenim? Şu hale bak. Bu kalabalıkta kim neyi öğrenecek? Ha, misal bu arkadaş.
B, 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 ben mi?
Oho! Sen konuşana kadar okul biter be. Hele bu kalabalıkta kızcağız on senede bitirir okulu.
Ee, yanlış tespit. Sibel ilçe üçüncüsü oldu Çınar.
E, tamam, e, diyelim o ilçe üçüncüsü. Peki ya bu çocuk? <laughs> Mamını mamını mimini mimini mamını. Oha! Bu okusa ne olur, okumasa ne olur?
İlçe birincisi.
Yeah. Ya bu?
Çek elini be. Gıcık.
İl birincisi. Full çekti.
Ya siz ne yiyip içiyorsunuz? Ben nasıl sınıfa düştüm ya? Hem bu nasıl il birincisi olmuş ya?
Çınar, arkadaşlarına dalga geçme.